Ettireceğiz. Buraya gelen arkadaşlarıma, buraya gelen mücadele veren insanlara çok teşekkür ediyorum. Filistin'in yanında olacağız, onları hiç terk etmeyeceğiz. Açıklamamızı yapmak üzere Yasemin Başkanıma veriyorum.
Teşekkür ederim Bektaş Başkanım. Basına ve kamuoyuna. Bugün burada Şehzadeler Kent Konseyi ve Yunusemre Kent Konseyi olarak tüm dünyada gerçekleştirilen Filistin'e destek eylemine güç katmak için bir aradayız. İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana bütün tepkilere rağmen Filistinli sivil halka yönelik uluslararası hukuku ihlal eden şiddetli saldırılarına ara vermeksizin devam etmektedir. İsrail, Gazze'ye yetmiş bin tondan fazla patlayıcıyla saldırarak on dört bin beş yüz altmış çocuk, dokuz bin beş yüz seksen iki kadın olmak üzere on ayda toplam otuz üç bin altı yüz seksen altı Filistinliyi katletmiştir. İsrail'in Gazze'deki hastanelere, sivil yerleşim yerlerine, uluslararası kuruluşların bulunduğu bölgelere havadan ve karadan devam eden saldırıları ve ablukası insanların temel gereksinimlerini bile engellemektedir. Gazze'ye gıda, temiz su ve ilaç gibi temel ihtiyaçların girişine izin vermeyerek zalimlik örneği sergileyen İsrail, özellikle çocuk ölümlerine neden olmaktadır. Bu durum günden güne daha da ağır bir işkenceye dönüşmektedir. Yardım malzemelerini bilerek engellenmesi, sivillerin aç bırakılmasının bir savaş yöntemi olarak kullanılması, hastanelere kasten saldırı düzenlenmesi savaş suçu olarak kabul edilmektedir. İsrail kurulduğu günden bugüne kadar tankla, tüfekle, roketle Filistin halkını yok etmek için savaş suçu işlemektedir. Hepimiz, bütün insanlık bir film seyreder gibi bombalanmış Gazze'yi ve Filistin'in diğer yerleşim bölgelerini seyrediyoruz. Bir dilim ekmek, bir yudum su, bir tas çorba, ilaç ve bir çuval un almak için insanların toz toprak içinde çaresizliklerine tanık oluyoruz. Sadece seyrediyoruz, seyrediyor, seyrediyor, seyrediyoruz. Ve ölmüş bir babanın cesedine kenetlenmiş bir çocuğu, bir deri bir kemik kan ve toprağa bulanmış çocuğun cesedine sarılmış babayı, Çocuğuna ve eşinin parçalanmış bedenine sarılarak saçlarını yolup yüzünü tırnakları yırtan anayı, anaları izliyoruz. Sadece izliyoruz. Ne çok acıdık, ne çok kanadık, ne çok yorulduk be arkadaşlar. Bıktık, bıktık, usandık artık bu zulüm ve zorbalıktan. Şehzadeler Kent Konseyi ve Yunusemre Kent Konseyi olarak İsrail tarafından Filistin'deki sivil halka yönelik saldırıları kınıyor ve kentte yaşayan tüm kentdaşlarımızı bu zulme karşı daha etkili bir görev üstlenmeye davet ediyoruz. Filistinli kardeşlerimizin yanındayız ve işgalci zalim İsrail, İsrail'in ülkemizde satmış olduğu tüm ürünleri boykot ediyoruz. Yaşasın bağımsız özgür Filistin, kahrolsun zalimler ve zorbalar, kahrolsun emperyalizm ve işbirlikçileri. Teşekkürler.
Katil İsrail, elini Filistin'den çek. Katil İsrail.